Herkese merhaba arkadaşlar. Popüler Oyun Kripto kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte WorldShards oyununu oynayacağız. Bakalım bugün NFT düşürebilecek miyiz? Kaç gündür video atamıyorum, farkındayım. Bir takım sıkıntılar oldu. Ama inşallah zamanla düzenli videolarım gelecektir. Nasılsınız? İyisiniz inşallah bu arada arkadaşlar. Beni sorarsanız ben de iyiyim diyelim, iyi olalım. Kendimizi şanslı hissediyor muyuz? Evet, az önce yayın açmamıştım. Öyle bir turu gireyim dedim. Bir tane NFT düştü. Uncommon düştü. 2 dolar değerinde. Oyunla ilgili şu an bir takım sıkıntılar var. Token çıkacak yakın zamanda. Yani market fiyatları da şu an bir değişiklik yok. Aynı şekilde devam ediyor. Umarım düzelecek. Bekliyoruz. Yani güzel potansiyeli bir oyun ama işte biraz zaman, biraz sabırla İnşallah hepsi düzelecek. Hadi ya. Aslında buna da ihtiyacım yok ama yeterince altınım var. Ve toplayalım taşımızı. Gel bakalım. Yaratıkların hamlelerini ezberliyorsunuz zamanla. Nerede deş atmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Hasar yemeden. Küçük haritalara giren arkadaşlar çok var. Yani onlarda daha fazla potansiyel var diyorlar ama ben genellikle büyük haritaları tercih ediyorum. Seviyorum böyle uzun uzun oynamayı. Çünkü büyük haritalarda daha çok parça kırıp canavar öldürdüğünüz için NFT düşme oranı sanki bir tık daha yüksek oluyor. Tabii şans işi bu NFT düşme oranı da.
Düşebilir, düşmeyebilir. Mesela bundan 2 hafta önce 30 kere falan girdim, düşmedi. Ertesi gün bir girdim, tek dungeon'a mesela 6 tane NFT, pardon, tek dungeon'da 3 tane NFT attı. Bir sonraki dungeon'da 2 attı. Ya değişiyor yani, şansa bağlı. Bazen düşmeyince düşmüyor, düştüğünde tam düşüyor. Bir de drop rate'leri düşürdüler. Drop rate'leri düşürdükleri için biraz NFT marketi düzenleme açısından yani market cap'i düzeltmezlerse sıkıntı. Mesela benim elimdeki bu silah 4 level 1 yıldız olarak görünüyor. Mesela bunların hepsi. Ama bunların hepsi markette 3 level 3 yıldız olarak görünüyor. Böyle bir sorun var. Yani bunu dile getirdik. Bir sonraki güncellemede düzelteceklerini söylediler. Bekliyoruz. İnşallah düzeltirler. Çünkü item alamıyoruz, item satamıyoruz. Bu da büyük bir sorun oluyor bizim için oyuncular açısından. Şu mızrakçıdan nefret ediyorum ya. Gel buraya. Yani bu sandıklardan düşüyor işte. Yaratıkların sandıklarından. Bakıyoruz hangi renk. Yeşil renkse hepsini yeşil yapıyoruz. Bazen diyorum bundan NFT düşecek diyorum. Pat NFT düşüyor. Gerçekten artık enerjisel <laughs> şeylere inanmaya başladım. <laughs> Oyunla ilgili sorularınız, kafanıza takılan bir şeyler olursa arkadaşlar bir önceki videomda paylaştım. Genel olarak. Biraz karmaşık ama dikkatinizi verirseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Ben de oyuna ilk başladığımda mesela hiçbir şey bilmiyordum. Ne yapacağım, dungeonlara nasıl gireceğim, nereden gideceğim bilmiyordum. Kurcalaya kurcalaya öğreniyoruz. Kurcalamadan, merak etmeden bir şeyi öğrenemiyoruz. Bu ne işe yarıyormuş, şu ne işe yarıyormuş diye diye zaten öğreniyoruz. Oyunda zaten Türk arkadaşlar da var.
Önce şu mızraklıyı kesmek istiyorum. Vurup vurup uzaktan kaçıyor ya. Vallahi kestim. Kalkanlı yaratıklar sonradan eklendi oyuna. Çok zor kesiliyorlar. Yani gerçekten bizi çileden çıkarıyorlar. Ve kalkanlıyı daha rahat kesiyorum da şu mızraklılar kaçtıkları için skill'lerimi dodge'luyorlar. Mesela oyun başlarında giderdim, yaratıkların hepsini tek tek keserdim. Acemiydim. Şimdi mesela hepsini topluyorum, toplu bir şekilde kesiyorum. Çünkü artık oyunun mentalitesini anladıktan sonra biraz daha pratiklikle hepsi çözülüyor. Mesela başlayalım şöyle çekmeye hepsini. Sen de. Şimdi hepsini etrafımızda dolandıralım. Valla böyle işte. Hemen silah değişiyoruz. Bu tarafa dönüp hepsini daha rahat kesiyoruz. Su olduğu için biraz zor oluyor. Biraz canını azaltalım. Bunlardan daha çok düşüyor ya NFT bana. Kurtlardan düşmüyor. Hiç düşmedi. Düşüyor mu düşmüyor mu tam emin değilim. Sanırım düşmüyor ama çünkü hiç düşüremedim kurtlardan falan. O yerdeki çiçeklerden, bitkilerden düşmüyor. Sandık, taş ve bu yaratıklardan düşüyor genel olarak. Yani bu şeyden sandık derken bundan kastetmiyorum. Bu sandıklardan sadece altın düşüyor. NFT düşmüyor. Yaratıkları öldürdükten sonra ortaya çıkan bir kutu var. Kese diyelim daha doğrusu. O keselerden atıyor NFT'leri.
Anamız da bitmek üzere. Yani yeni başlayan arkadaşlara genelde tavsiyem şu olacak. Oyun başlarında en çok sıkıntı çektiğimiz şey HP ve MP potları. Çünkü kolay kolay toplayamıyorsunuz. Ya da NFT'niz olmadığı için I'ya basıp bu işçilikten buradan kazma, balta veya içecek HP, MP'lerinizi buradan basıyorsunuz. Bunlar da kırılınca zaten kayboluyor. O yüzden tavsiyem şu: biriktirmiş olduğunuz tohumları deponuza atın. Diyelim 30-40 tane oldu değil mi? Zaten bir saatte bir olgunlaşıyor. Birkaç saat oynamayın. Biriktirin. Daha sonrasında HP ve MP potlarınızı craft yapın. Craft yaptıktan sonra farkı göreceksiniz. Pek fazla pot sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Saldırıyorlar. Gel. Ölmüyorlar da ya. Bakalım bundan NFT atacak mı? Genelde bundan daha atma ihtimali yüksek oluyor.
Bu sandıklar falan hep alın arkadaşlar. Bu sandıklar lazım oluyor. Mesela bu ne yapıyor? Düşmanları hem yavaşlatıyor hem de saniyede, her saniye diyor, her 23 saniye, her %0.25 saniye hasar verir diyor. 10 saniye boyunca sürer diyor. Bu da dondurma 3 saniye 3.1 saniye donduruyor. Bu da zehir arkadaşlar. Bu daha çok etkili oluyor. 10 saniye boyunca sürüyor. Saniyede 171 hasar veriyor. Bu da direkt hedefe attığınızda 684 hasar veriyor arkadaşlar. Yani toplu kesmek istiyorsanız bunların avantajı daha çok oluyor. 6-7 taneyi topluyorsun, atıyorsun zehiri ortaya. Varsa elinizde bir katanayla orada onları sabitliyorsunuz. Yani şu silah. Dungeon'ımız da bitmek üzere zaten. Toplayalım, keselim. Sen gel buraya, seni keseceğim önce. Bu son 3 yaratıktan da düştü düştü düşmedi. Düşmedi. Arkadaşlar bu arada videolarımızı istiyorsunuz, takip etseniz çok güzel olur. En son attığım videoyu 110 kişi izlemiş. Ama kimse takip etmemiş.
Sıkıştırdılar beni araya. Bir NFT istiyoruz. Atar mısın? Evet. Yapacak bir şey yok. Çıkmayınca çıkmıyor. Her zaman NFT düşen videolarımızı atacak değiliz değil mi? Ve arkadaşlar elinizden geldiğince dungeonlarda ölmemeye çalışın. Çünkü ölürseniz silahlarınızın durabilitesi düşüyor ve bu sefer dungeon'ı yarım bitirmek zorunda kalıyorsunuz. Yani ölmemeye dikkat edeceksiniz. Evet. Silahımızı onaralım. Zırhımızı onaralım. Craftları verelim. Bunlar sürekli çalışmalı arkadaşlar. Bunlar çalışmazsa çok geri kalırsınız.
Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadardı. Videoların devamına gelmesini istiyorsanız videomuza beğeni atın, takip edin arkadaşlar. Kafanıza takılan oyunla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.